Vuruyor.
Bu arada şey, artık kuklalar hareket ediyor.
Nasıl lan?
Check this pole.
Bak biraz bekle, kafasını falan oynatıyor.
A! Canlı!
<laughs> Yaşasın.
Öl!
<laughs> Lan vurma.
Ah. <laughs>
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle Newcastle'ın yetenekleri ile diğer karakterlerin yetenekleri ile olan etkileşimlerini anlattığımız bir video çektik. Umarım beğenirsiniz. Bir de şu yanlış bilgilendirme için özür dilerim, ne kadar sızıntı desem dahi. Bu sezon yeni harita, bölünmüş ay haritası gelmeyecek. Bir de Nemesis ile Fnatic iki tane enerji silahımız var. Onlar da bu sezon gelmedi. Böyle bir yanlış bilgi verdiğimde için özür dilerim.
You never could dance.
And you never could be.
Abi dur.
<laughs> Mükemmel ya.
<laughs> Çok iyi. Allah hep karşımıza Backdoor çıksın.
Mükemmel.
<laughs> Newcastle
Amin. Böyle bütün gün Bangalore finisher'ı olur ya. Müziği de güzel bir de.
Bak vardır herhâlde. Yok.
Aa.
Newcastle özelmiş.
Newcastle'a özel sadece. Sen bana şey yapamıyorsun.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Oğlum karakter bütün gün Erik Dalı oynuyor, <laughs> şaka gibi.
Bir de
Hadi bakalım.
I'm not gonna let you down.
Oha.
<chuckles> Abi kendini boru sıkıyor. <laughs> Lifeline'dan çalmışlar.
Oha. Aa, şu an Knockdown Shield'ım sıfırlandı mesela.
Lifeline'ı çalmış. Ha, onu diyorum.
Using a Phoenix kit.
Zamanla dolar ama. Dur bakayım. Öyle şey olacağını zannetmem.
I've been downed.
Bas bakayım.
Var, kalkanım var.
Tamam. Şey yapalım. Friendly Fire açtım ben.
On your feet, mate.
Kaldırayım. Sonra sen beni bir düşür. Hani o çekme şeyinde duruyor mu? Ona bakalım.
Need you.
Çıkıyor.
Sıfır ama sıfır, sıfır. Görüyor musun? Sıfır diyor.
O bug olmasın işte.
Bir dakika, bir de Legendary olmayan da bir deneyelim.
Using a Phoenix kit.
Normalde arenada şey, Battle Royale'da şey ya. Recharge'lanıyor o kalkan. Hem ben basbayağı şahit oldum.
No one gets left behind.
<chuckles> Çok güzel.
Tamam, mükemmel. Kalkanım şey oldu diye gözüküyor mu? Yo.
Bende bir şey görük
Let's get you back on your feet.
Gir.
Legendary'e özel bir durum.
Okay. O zaman bu Legendary kullanamaz.
Legendary'e özel bir durum. Direkt sana odaklanıyor da.
Bir dakika dur.
Şimdi at ultini.
Buckle up. I'm leaping on you.
Evet abi. Fuse'dan falan çıkabilmem için güzel olmuş.
Harika. Bir dakika.
Hasar yiyor muyum peki?
Şu şeye bir takım arkadaşı bunun üzerinden atlar.
Castle wall right here, and it's energized.
A! Hasar yiyorsun.
Oha. Wattson artı Rampart.
Ve yavaşlıyorsun. Öküz gibi yavaşlıyor.
Bu arada aim almanı falan bozmuyor bu.
Yavaşlamanı sağlıyor.
Yavaşlatıyor. Aim şey kriptodaki Valkyrie'deki gibi olmuyor.
A! Belli bir yerden sonra zaten gidiyor ama.
Abi bir tık güçlü.
Ama kalkanımı yedi. Havadayken dön bir de.
Clamping down.
Evet, havadayken yön verebiliyorsun.
Bak.
Şiş diyor ya.
Çok iyi değil mi?
Küçük küçük. Abi 40 yaşındasın, iki çocuk sahibi bir babasın. Ya göbüşün çıkmış. Bir dakika sabit dursana. Bir karakterin sabit durma şeylerini merak ediyorum.
Dur şuraya geçeyim.
Sabit dur.
Çok güzel göbeğine falan eli.
Abi göbeğini elliyorsun hakikaten.
Kafam gitti. Altı dene bakayım. Kırılıyor.
I got you. Here comes your protector.
Amık. <chuckles> Ayıp lan. <chuckles> Ha.
Keeping you safe.
Bir dakika.
<chuckles> Gidiyor.
Bir dakika.
Tarıyorum.
Ben tarıyorum.
A, ayrı.
Aa, üstü kalıyor. Ayrı.
Tam iki farklı şey.
İki farklı kalkan.
Sanki kapatmıyor.
Birazcık kapatmıyor. Bir tık kapatmıyor.
Bir dakika dursana öyle bir.
Sık bir. Sık bir. Kapatıyor.
Yok kapatıyor kapatıyor.
Kapatıyor. Kapatıyor. Kapatıyor. Ne yani?
Get behind my protector.
<laughs> Çok kötüler.
Abi. A!
Şey at.
Tamam.
Q'mu attım.
Anladım.
Bana doğru lütfen şey at.
Geri atıyor.
Tamam. Attım Q'yu.
At bakayım bir.
Got a protector for you.
Yapışıyor.
Yo, yapışmıyor. Yapışmıyor. Q yolla.
Go bamboozle.
Ünlem var mı?
Aa, pff, oyun sana bu gerçek Miraç diye gösteriyor.
<laughs> Çok iyi.
Decoy'un üzerine atlayamıyorum. Hiçbir decoy'un üzerine atlayamıyorum.
Okay. Sadece gerçeğe.
Otomatik olarak sana kilitleniyor.
Buradan oraya atabiliyor musun?
Bir dakika, nereden nereye?
Oraya çık.
Tamam, şuraya çıktım.
Something good there.
Atlayabiliyor musun bana?
Evet. Daha da ileri git.
Bir dakika.
Got one here.
70 metreye kadar atılıyor karakter.
Oha çok iyi.
Bakayım. Evet, 70 metre.
Leap it to you.
Of.
Oha.
<laughs> Çok iyi lan.
Kahraman atlayışı. Mükemmel. Bana Q at.
Tamam.
I've been snared. Clamping down.
O
Just try and break through.
Aa, kalıyor ama
duvarı kuramadım. Duvarı kuramadım.
duvarı kıramıyor. Dursan.
I've been snared.
At bakayım.
Make way and clamp down.
He.
Tamam.
Şu an otomatik mi? Senin üzerinde niye ünlem çıktılar?
Leaping on you.
Atlayabiliyorsun işte.
Evet. Senin yakınındayken en son konumum neresiyse.
We should scout this area.
Ha, bu arada ben senin zırhını kapatabiliyorum bak.
Aha.
Leaping on you.
Bas bakayım. Ha, ben senin dokunduğun yer neredeyse o zaman atlayabiliyorsun. Okey.
Hı hı.
Oraya atlıyorsun. Hani takip et.
Bir tane biraz aşağıya çek de.
Tamamdır.
Biraz aşağıya çek. Tamam.
Go fast. Just got EMP'd.
Elektriği kapatıyor. Elektriği kapatıyor.
Evet, sadece elektriğini kapatıyor. Bu arada çok önemli bir şey.
I've been downed.
Tek atıyor. At. Bak görürsün zaten. Sekmesini gösteriyor. Aksar değil, diğer bomba. Oha! <chuckles> Oha yanıma düştü.
Aa, sekmesini gösteriyor.
Evet. Nereden nereye gideceğini gösteriyor ya.
Q'nu at bakalım.
Hitting the eject button. Stay behind this protector.
Aa.
Sekmiyor. Bir daha dene.
Sekmiyor.
Dışarıdan da bu arada.
Protector keeping you safe.
Aa.
Yok. Atılmıyor. Tamam. Bundan istediğimi aldım.
Oha! Her zamanki gibi.
Ölme. Lazımsın. Bekle.
Aa!
Aa, hasar yemiyor.
Aa!
Bu ne?
Çok iyi.
Ha, tamam.
Shield up.
Sekiyor. Sekiyor doğal olarak.
Moving my mobile shield.
Ben peki
Switching to drone view.
Burada değil mi? EMP ile yok etmem gerekiyor.
EMP. Getting EMP. Backing up my drone.
Ne?
I'm good to go. My drone has been destroyed.
Hayır, şaka yapıyor olmalısın.
Oha, çok iyi.
Bu arada bunun olmaması.
Arkadaş mıyız?
Hayır.
Yo, değiliz.
Bu arada bunun olmaması lazım. Ulan Caustic'in boktan gaz tuzağını kapatıyorum.
Ya.
Wattson'ın bütün elektrikli kitini yok ediyorum. Senin dandirik Q'nu mu yok edemiyorum?
Hocam işte öyle bir kalkan ki.
Defol, kalkanını başlatma.
Şey vardı, EMP önleyici var.
Farklı yerlere falan git.
Time to clamp down.
Aha.
Ne yapıyorsun deli?
Senin havada olduğun, havada da olsan yerde nereye iz düşümün varsa oraya gidiyorum.
<chuckles> Aa, bunu engellemiyor. Hemen ultiye bakayım.
Yok, bomba olarak algılamıyor.
Çok ya da bir önüne atayım. <chuckles>
Ayı! Ayı! Bir dakika, Revenant'ın ölüm totemini falan da kırarsın o zaman sen.
Bakayım. Ulti mi lan o?
Attım Q'mu.
Shield up.
Dur. Tam ortasında değil.
Onun üzerine denk getirecek şekilde atmaya çalış.
Şu galiba. Çünkü pek görünmüyor hani. Aa!
Aa, tamam, Gibraltar'ın
Tam yuvarlandı.
Q'sunu yok edemiyorsun. Yok et lan hadi. Ayı!
Punk destroyed my turret. It's on now.
Her şeyimi yok, her şeyi yok ediyorsun.
Yok bak şu ikisi. Elimde ulti var hazır.
Tamam.
At bana kardeşim.
Attım yanına ulti.
Wanna see my singularity?
Çeksin. Tamam.
Yavaş. Etkileniyorsun.
Tamam ama
Attım ultimi.
Unleashing my singularity.
Hadi patlat ultimi.
ah lan.
Abi! <laughs> Her şeyi parçalıyor.
<laughs>
Might be something good this way.
Yok, ünlem gösterdi. Dur bakayım. Aa, ip içinde kalıyor bak.
Evet.
Kay bakayım.
Taking damage, friends.
<laughs> Yine.
What the fuck?
Dur. Denemek için.
Kırıyor.
Kırıyor.
Tekrar bir ulti at.
Şimdi bekle. Heh. Açma. Zaten carepackage gitmiyor. Değil mi? Gitmiyordur herhalde.
Gitmiyor. Bir daha at bir ulti.
Aa, şey yapıyor. Engelliyor zaten.
Engelliyor. Okey. Drone'umu kır bakalım.
Tam şu.
O beni geriye savurdun.
Aa.
Uh-oh.
Şey yaptı.
Looks like they broke through my castle wall.
Geri at, ileri attı. Drone'unu da geri attı galiba.
I've got some hits on me.
Okey.
Lab rats. Placing gas trap. Independent variable added.
Patlatıyor.
Gazlarımı yok ederek şey yaptın. Şakasın sen. Ah.
Jump pad out. I've got this end on lockdown.
Şöyle tamam.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Aa, kurdu.
Kurdun ve zıplıyorsun.